Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Astro's Playroom'u devam ediyoruz ve oynayacağımız bölüm Bellek Çayırı. Bu bölümü full bitireceğiz. Evet arkadaşlar, şu an oyunumuza başladık. Sanki ben şurada bir şey görmüştüm arkadaşlar. Hızlıca gidelim şuraya. Aa! Arkadaşlar, videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ve bir artık dört bin üç bin abone olmam, olmamız gerek. Şu beğeni butonları yapıştırın. Abone, abone tuşuna da basın hep. Her izleyen kişi abone tuşuna bassın. Abone ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi oyunumuza devam ediyoruz. Sanırım o neydi? Neyse arkadaşlar. Ee, şu an e, devam ediyoruz oyunumuza. Burada bir şey var mı diye bakıyorum. Yok gibi görünüyor. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var ama. Buraya geliyorsunuz. Size üfletiyor. Böyle gidiyor. Siz şuraya atlıyorsunuz. E, buraya geliyorsunuz. Arkadaşlar bu arada bunun üstüne oturabiliyorsunuz. Yani durabiliyorsunuz. Sonra buradan devam ediyorsunuz. Bunu çekerek yine bir eşya parçası kazanacağız sanırım. İşte bu. Bir tane PlayStation kontrol cihazı. Tamam, buna baktık. Şimdi buradan devam edeceğiz. Şimdi kayalım buradan. Arkadaşlar buna vurursam bu batıyor. Gerçekten komik. Yani benim bile hoşuma gidiyor. Bakın. İşte öyle. Arkadaşlar burada böyle kayıyorsunuz. Burada isterseniz böyle yapıp çıkarsınız ya da buraya çıkıp da böyle alabilirsiniz. Yolumuza devam edelim. Tamam. Arkadaşlar şimdi burada da bir yeni gizemli yerimiz var. Arkadaşlar bu arada videonun sonunda e, sizde bir şeyler alalım bu paralarla. E, PlayStation e, bir, bir tane bu oyunda PlayStation yeri var. Oraya giderek bir şeyler alalım. E, neyse bunu yaparız videonun sonunda. Ve yeni eserimizi de açtık. Neymiş bu? PlayStation faresi. Tamam.
Arkadaşlar hala abone olmadıysanız ve like atmadıysanız hala yani abone olmayı unutmayın. Evet. Geldik şu an. Arkadaşlar bu bu arada yeni bir canavar. Bunu böyle çekiştiriyorsunuz. O kendini çekerek öldürüyor. Arkadaşlar bu arada böyle bir şey yapabiliyorsunuz. Yukarı böyle uçup böyle yumuşatabiliyorsunuz. Çek çek çek. Tamam. Arkadaşlar şimdi bu süreli. Bunu unutmayın. Bu burada şimdi düşüyor. Biri uçtu, birileri düş düşüyor. Düşsün o. Ya düşmüyor. İyi. Arkadaşlar onun yerine ben düşüyorum. Bekle. Ben neredeyim? Ha. Arkadaşlar bu arada buradan böyle e, eksiğiniz var mı diye bakabiliyorsunuz. Atmasana bulut. Arkadaşlar neyse devam ediyoruz. Yağmur yağıyor. Biz de şapkamıza şemsiye aldık. Evet. Tamam. Şu ana kadar iyi gidiyoruz. Serin kaynaklar bölümündeyiz şu an. Unuttuysanız. E, unutmadıysanız size hatırlattım. Arkadaşlar şimdi normal odaya geçerseniz size başarı veriyor. Ama ben bu oyunun bütün başarılarını aldığım için yani kupaları bende sayılmaz. Çünkü ben oyunun bütün kupalarını aldım. Tamam. Buradan çekelim. Tamam arkadaşlar, ilk bölümü iyice tamamladık. Elektriklere dikkat edelim. Arkadaşlar son ee, iki bölüm kaldı. Beş tane bölüm var. Biz bu üçünü oynadık. Diğerlerini e, diğer e, öbür videomda şu yapamadığımız kral tacı olmayan yerler var ya, oraları ben tamamlayacağım bir dahaki videoda. So, sonra sizinle birlikte oynamaya başlayacağız. Ve bu arada her videolarım cumartesi günü çekiliyor. E, o yüzden e, unutmayın ki e, yani mesela Deniz bugün yeni video atacak falan diyebilirsiniz. Cumartesi günleri çünkü ben arkadaşlar burada şimdi joystickle oynatmıyorum. Ortadaki tuşa basarak oynatıyorum.
PlayStation'da ortada bir tuş var. Öyle oynatıyorum karakteri. Oh, çarptım. Devam edelim. Arkadaşlar şimdi burada arkadaşlar burada bu tuşa e, eğer şu an bunu sürdüğüm tuşa basarsam aniden fren yapıyor ve burada bir şey var. Yapboz. Şimdi şurada paraları almaya devam edelim. Çünkü e, dediğim gibi videonun sonunda dükkanda bir şeyler alacağız. Yani güzel şeyler çıkmasını istiyorsanız abone olup like atın. Ve e, bu tür videoların devamı gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Böylece yeni videolarınız hızlıca gelebilir. Ve yay! Arkadaşlar şimdi burada biraz dikkatli olmam gerek. Burada çünkü gizli bir şey var. Bu değil. Arkadaşlar ve siz de şarkıyı duyun. Hala abone olmadıysanız abone olun. Dediğim gibi bu tür videoların gelmesini istiyorsanız abone olun ve like atın. E, ya da e, a, arkadaşlar boş verin ve e, öldük. Arkadaşlar şu an devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada bu, bu kadar iyi o, o, eğer beğendiğiniz oyunlar varsa ya da eğer bu, bu tür serinin devamını istiyorsanız abone olun. Bunu hep söyledim videomda ama size hatırlatıyorum. Ve yeni eserimizi açtık. Tamam, gördük. Ne olduğunu okuyamadım. Siz belki görmüşsünüzdür. Burada hala bir şeyler var mı diye bakayım ben. Arkadaşlar bu, bu arada bu kirlenebiliyor. Battığı için. Bu top batıyor. Bakayım yapbozlarımız var mı? Yok. Tamam, yolumuza devam edelim. Zaten buralarda geçerdir o leke. Geçti bile.
Burada şimdi fren yapıp şuradaki asansöre ineceğiz. Git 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 git. Hayır. Az kalsın düşüyorduk. Aa! Arkadaşlar ben bunu yaparım. Ha, arkadaşlar burada bu e, devrilmiyor. Buna sertçe vurmanız gerek. Şöyle geliyor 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 geliyor. Boom! İşte bu tür yerlerde sıkıntı yok. Oluyor. Koş koş. Arkadaşlar bu kumanda mı çalışmıyor? Bana mı öyle geliyor bilmiyorum da. Ben yapacağım sizin için. Hayır. Arkadaşlar şimdi yapabilirim sanırım. Tamam, yapamazmışım. Yani tuş mu çalışmıyor? Bana mı öyle geliyor? E, yorumlara yazın. Ay, yani abone olun. Yanlış bir şey yapıyorum. Yapıyorsam. Hep ölüyorum yani. Arkadaşlar bu arada bu tür yerler biraz zordur. O yüzden elinizden geleni yapmanız gerek. Ve yaptım. Abo, düşeceğim artık. Arkadaşlar buradan yeni eser aldık. Astrobot diye. Ve öyle bir oyun var. Ama sizde V R gözlüğü olmalı. V R gözlük varsa oynayabilirsiniz. Ve burası artık önemli değil. Artık yaptık. Şimdi arkadaşlar ben de sizin için hızlı yapmaya çalışıyorum. Aşağı düştüm. Bakalım. Burada son bir tane yapbozumuz kalmış. O da burada. Şuradan gideceğiz. Dur. Dur dur. Buradan gittik. Ve buradan son yapboz parçamızı alıp burada bitiriyoruz. Ve şimdi burayı üfleyeceğiz. Bakın. Kumandayı üfleyerek oluyor bu şey. Tamam, yolumuza devam edebiliriz. İyi, iyi. Arkadaşlar herhangi bir şey çıkabilir bunların içinden. O bir şey çık çıkacağını söylüyorsanız abone olun. Ve öldüm. Ve bir şey çıktı. Arkadaşlar biz yolumuza devam edelim. Onlar önemli değil.
Arkadaşlar bu, bu seri e, ne ya bana bu seri e, çok iyi diyorsanız abone olun. Ayrıca e, yorum, e, abone olmanız ve like atmanız benim için çok önemli. Bir daha üfledim şimdi. Şimdi ben burada gizli bir yer açtım. Ama bunlar kayboluyor. O yüzden dikkat etmem gerek. Şöyle kayboluyor. Aşağı inerek kayboluyor. O yüzden Aa, düştük. El, e, arkadaşlar bu arada arkadaşlarımla da ben yeni video çekebilirim. E, babamla da çekebilirim. Siz hangisini istiyorsanız e, arkadaşlarımla çekebilirim. Babamla çekebilirim videolarımı. Kendim de çekebilirim. Ve e, bu tür videolarım eğlenceli bir videodur. Ha. Gene mi üfleyeceğiz? Arkadaşlar ve devam ediyoruz. Bu arada e, bu tür güzel videolarım videolarım güzelse like atın. Abone olmayın, like atın sadece. Ya bayağı bir abone olun, like atın deyince e, bunun yanlış bir şey olduğunu fark ettim de. Neyse. Astro's Playroom'u özlediniz mi? Bu ne? Atladım ki. Öz, özlediyseniz abone olun. Ve bu tür benim videolarım çok eğlencelidir. O yüzden hep izleyin. Bu tür benim videolarım çok eğlenceli. Ve bütün maceralar her gün çok iyi şeyler olur. Ve arkadaşlar bunda elektrik çarpacak. Biz de kaçacağız bundan. Yaratıklar olmasın. Şimdi bu dönecek arkadaşlar. Onun yerine elektrikli gelecek. Bundan bahsettim.
Arkadaşlar bu biraz zor olabilir. Hızlı olmayı deneyeceğim. Olmadı. Biraz dursam. Tamam, onlar dönecek. Hızlı hızlı hızlı. Koş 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 koş. Oh. O nerede? Abi nasıl değilim? Ne? Buradan başlıyoruz. Yok artık. Ama buradan başlamak da kötü ya. Checkpoint'i alamadım ki orada. Arkadaşlar ya ben bu checkpoint, bu bölüm de bayağı bir zormuş. E, aslında arkadaşlar farklı bir şeyler de oynayabilirim ama e, bu tür videoların daha eğlenceli olduğunu gördüm. E, en sonki Astro's Playroom oyununda birçok kişi e, izlemiş ve sevmiş bayağı. O yüzden o videoyu mutlaka izlemeyi unutmayın. Çok eğlenceli bir video bu. Aha. Vurayım şuna. Öyle. Arkadaşlar böyle. Evet. Çek çek. Ve yeni eser. Evet. Uhu. Şu an iki bin tane paramız var. Arkadaşlar ve yeni yapboz parçamızı buradan alacağız. Olmadı olmadı. Siz de beni izleyerek bu tür şeyleri nasıl alacağınıza bakabilirsiniz. Buralara çıkıyorsunuz. Ama indi indi indi. Hayır. Ama olmaz ki böyle. Arkadaşlar şimdi bu televizyon üstüne çıkmam gerek benim. Hızlı. Çıkamadım ya. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Ben bunu yapabiliyorum. Ama ama önceki videolarımda hiç yapmadım. Ama eskiden yapıyordum oynarken. Heh. Şimdi bu kendini yukarı atınca biz de kendimizi yukarı atıp oradaki yapboz parçasını alabileceğiz. Arkadaşlar bu arada video biraz uzun olabilir.
Videolarımı izlemeyi hala unutmayın. Aa, öyle. Arkadaşlar çok büyük bir robot, robot çıktı. O neydi? Arkadaşlar oyunu da çok hatırlamıyorum. Ee, o yüzden bazı şeylere şaşırabilirim. Teşekkürler bizim robot. Tamam, burası da full. Ve son yerimize geldik arkadaşlar. Video uzun olabilir çünkü tam full bir bölüm yaptım. Beğendiğinizi umuyorum. Yani hala abone olmadıysanız abone olmanız zaten ve beğendiğini ücretsiz olduğunu biliyorsunuz. Biliyorsunuzdur. Şimdi bunları devir edeceğiz. Arkadaşlar burası çok eğlenceli bir bowling salonu. Bu, bunlar, bunların hepsini patlatırsak sence bir şey olabilir mi? Olur diyorsanız abone olun. Oldu. Abone olun. Ben burayı tamamlarken siz abone olmayı unutmayın. Tamam. Buradan gidiyoruz ve yeni yapboz parçası daha. Arkadaşlar bu arada şurada bir yerimiz daha varmış. Allah. Heh. Arkadaşlar şu an bowling topu gibi gidiyorum. Ah, ıskaladım. Uhu, uh. Arkadaşlar ıskalayıp duruyorum. O büyü patlatmam, patlatmam gerek. O zaman çok iyi. Çok iyi bir uçuş geliyor diyecektim. A, uçuş gelemedi. Yani çok kötü geldi. Ya hua. Tamam artık bunu yapmayacağım. Şuna direkt geçeyim. Uuu. Arkadaşlar burada inanılmaz zor bir parçayı almak için yani alması zor. Kayıyorsunuz. Frenlemek biraz zor. Ben üç tane yapboz aldım. Niye eser yerine sadece yapboz verdim? Arkadaşlar burada ee, siz biraz zorlanabilirsiniz. Çünkü bu kayıyor. Fren yapınca hala kayıyor. Yani frenden sonra aa bitmek üzereydi ama. Arkadaşlar ben bu buz yerinden biraz nefret ediyorum bu yerden. Çünkü bu yeri yapmak zor. Ya orta zorlukta diyebilirim. Ya orta. Belki bu, bu oyunu iyi oynayanlar kolay diyebilir.
Arkadaşlar o kısımda çok kayıyor. O yüzden e, bayağı sinir bozucu bu. kırk dakika otuz dakika bir video olabilir. Hiç sorun değil. E, e, siz sadece videomu izlerken eğlenin yeter. Arkadaşlar e, bu bölüm e, bitene kadar hala videom e, açık kalacak. Her şeyi alıp bu bölümü bitireceğiz sizle birlikte. Bu neymiş be arkadaşlar? Hayır. Arkadaşlar şimdi bu kısımlarda biraz yavaş ilerlemeniz gerek. Eğer yapamazsam videoyu sonlandıracağım. Ya da sonlandırmayacağım. Arkadaşlar bayağı bir öldüm. Ee, ama yavaş gidersem neredeyse hiç ölmem. Sakin sakin. Yuvarlan. Düşme, yuvarlan dedim. Ve oldu arkadaşlar sonunda. Bu da P C. P C ile ilgili bir şey. Buradan kayıp yolumuza devam edebiliriz. Unuttuğumuz bir şey yok. Şimdi bunu alıyoruz. Biu. Arkadaşlar bir tane yer daha var ama bu çok kolay. Şu, it, şu ittirmelere dikkat edin yeter. Toptan artık bir bıktım arkadaşlar. Bu topu, bu topu da kontrol etmek çok zormuş. Hayır. Arkadaşlar normal kısa bir yol. Çok kolay bir kısa yol ama şuradaki ittirmeler yüzünden ölme şansınız olabilir. Uhu, hadi kay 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 kay. Ve yeni eser parçamız.
Tamam arkadaşlar, bunları okumamıza gerek yok. Şuradan bir bakalım, her şey full. Ve kayıyoruz, bir şey yapmama gerek yok buralarda. Ve bu burada çıkacağız. Ve oyunun sonuna geleceğiz. Oyunun burada sonuna geleceğiz. Ve bölümler bitti. Çok eğlenceliydi. Ben bayağı sevdim. Aynı zamanda bayağı da eğlendim. Arkadaşlar, şimdi söylediğim gibi buradan eşya alacağız. Biu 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 biu. Bim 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 bim. Arkadaşlar yapbozları da tamamlıyoruz ve PlayStation Labo'dayız. Ve burayı parçalayalım. Şimdi gideceğimiz yer karşımızdaki yer. Şuraya kırarsak bir, bayağı bir para alıyoruz. Para hala orada yükseliyor. Arkadaşlar bakın. Uh. Çekiyoruz. Ve bir yapboz parçası. Yeni bir eser. Woo! Yeni bir yeni eser daha. Bu arada bunu yüz altın karşılığını yapabiliyoruz. Yapboz çıkacak. Boş çıktı. Boş çıktı, gitsin. Bu çıktı. Adını bilmiyorum. Neyse. Şu an iki bin paramız var. Yeni bir yapbozla. Hızlıca geçelim buraya. Arkadaşlar ben sizin için hızlıca geçiyorum buraları. Çünkü sadece yaklaşın. Yani siz sıkılmayın diye hızlıca geçmeye çalışıyorum.
Aha, yeni eser. Adı neymiş onun? P, P S P G P S alıcısı. Çok e, karışık bir adı varmış. Arkadaşlar bin param kaldı. Yani bayağı da istiyor. Yani yüz para istiyor. Son yedi tane açma hakkım kaldı. Şimdi altı tane açma hakkım kaldı. Çok güzel şeyler geliyor. P S dört ile ilgili bir şey. Yap boss. Yap boss. Yap boss. Yap boss. Sonuncu yap boss. Bitti. Maalesef paramız kalmadı. Her yani bayağı şey aldık. En çok yapboz aldık. Bayağı bir şey almış. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Evet. Bu tür videoların devamı gelmek için abone olun, like atın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Bay bay.